Bu hayatta başımıza gelen her şey, ne verdin ne aldın. Bizi birbirimizden ayıran tek şey, kime nasıl inandın? Bu hayatta başımıza gelen her şey, ne verdin ne aldın. Bizi birbirimizden ayıran tek şey, kime nasıl inandın? Seni kalbimden atmak mı? Seni kalbimden atmak mı? Yok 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 yok. Seni kalbimden atmak mı? Seni gönlümden atmak mı? Yok. Sana sevgim kendimden çok. Seni kalbimden atmak mı? Seni gönlümden atmak mı? Yok. Sana sevgim kendimden çok. Sana sevgim kendimden çok.
Evet sevgilim, her şey tamam. Hiçbir eksiğimiz yok artık.
Düğün için yok belki ama bizim hayatımızda hiç tamamlanmayacak çok büyük bir eksiğimiz var.
Ne demek o?
Gerçekten emin misin Levent? Sana hiçbir zaman çocuk veremeyecek biriyle evlenmek istediğine gerçekten emin misin?
Ela'cığım, böyle şeyler söyleyip üzme beni daha fazla. Hem tüp bebek tedavisine başlayacaktık. Öyle konuşmuştuk ya.
Evet ama çok yıpratıcı bir süreç. Hem başaramama ihtimalimiz de yüksek, biliyorsun.
Ben sadece sonuna kadar vazgeçmeyeceğimi biliyorum.
Bak Levent, Bilge ile çocuk yüzünden boşandığınızı, senin ne kadar çok çocuk sahibi olmak istediğini biliyorum. İleride bu kararından dolayı mutsuz olmanı istemiyorum.
Evet, ben çocuk sahibi olmayı çok istiyorum. Ama ben seninle yaşlanmayı hayattaki her şeyden daha çok istiyorum Ela.
Oğlum ne böyle apar topar düğün telaşına soktunuz bizi? Doğru düzgün hazırlık yapamadık. Kimselere haber veremedik. Gelinimize bir şey yapamadık. Öyle değil mi Kamil? Söylesene sen de.
Ne aceleniz vardı ki?
Ne acelesi anne? İki yıldır evlenmeye çalışıyoruz zaten. Hazır bu ara her şey yolundayken bu düğün işini bir an evvel bitirelim istedik. Hem zaten epeydir de hazırlık yapıyorduk. Her şey halloldu anne. Hele evimizi görünce bayılacaksınız.
Biz Nazenin Hanım'la konuştuk zaten. Akşama kadar oradayız. İşimiz var.
Anne akşam kına gecesi için ben gelip alayım mı seni?
Yok yok. Gerek yok oğlum. Ben götürürüm anneni.
Baba, gel istersen sen de benim partiye. Ne dersin?
Yok oğlum, geçti o bizden.